C H P İstanbul Milletvekili Saliha Serra Kadıgil Sütlü, C H P'den istifa ettiğini açıkladı. Türkiye İşçi Partisi'ne katılan Kadıgil'in açıklaması şöyle: Herkese merhaba. Hayatımın hem en zor zamanını hem en heyecanlı açıklamasını yapmak üzere huzurunuzdayım. Zor. Çünkü bugün itibariyle çok sevdiğim evimden, beni eğitip bugünlere getiren partimden istifa etmiş bulunuyorum. Havuz medyasından arkadaşların heyecanlanacağını tahmin ediyorum. Ama öncelikle şunu ifade edeyim. Kimse boşuna sevinmesin. Çünkü ağzımdan bunca yıllık partime, yoldaşlarıma zarar verecek herhangi bir itham duyamayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi bana hayalini bile kurmadığım bir yol açtı. Birçok yoldaşımın teveccühüyle üç dönem parti meclisi üyesi ve bir dönem milletvekili olarak onurlandırdı. Ne yaptıklarınızı, ne bana öğrettiklerinizi unutmam mümkün. Bu kararı alırken çok sevdiğim ve kırmaktan çok korktuğum için onlarca uykusuz gece geçirdiğim birçok insan oldu. Beni siyasete bizzat sokan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve her bıkma noktasına geldiğimde sabırla dinleyip öğreterek siyasette tutan, ailemden ayrı görmediğim sevgili Bülent Tezcan Başkanım, gerek partiye gerek ülkeye dair en büyük umudum olan genç arkadaşlarım, Mazbeyta ekibim, canım Alim. Son olarak biri daha var. Görüşlerine herkesten çok kıymet verdiğim, acaba C H P'den ayrılmak onun bu ülke için yapmak istediklerine ihanet olur mu diye düşünmekten kendimi alamadığım biri. İsmi Mustafa Kemal Atatürk. Ben size manevi miras olarak hiçbir kalıplaşmış kural, hiçbir dogma bırakmıyorum diyen, böyle bir dünyaya hiç değişmeyecek hükümler getirdiğini söylemek, aklın gelişimini inkar etmek olur diyen de yine kendisi. Bilin ki ülkem için doğru olduğuna inandığım şeyi yapıyorum. Fikrim hür, vicdanım rahat, tertemiz bir ideolojik ayrılıkla karşınızdayım. Bu konuda Sayın Kılıçdaroğlu'nun son derece yapıcı bir tavırla bu süreci yürüttüğünü izlemek bana gurur veriyor. Farklı görüşlerden demokratların birlikte inşa ettiği bu yol, çeşitli kesimlerle dengeli bir siyaset yürütmeyi de zorunlu kılıyor. Bu gerçekliğin bir sonucu olarak tüm ülkenin ekseni ister istemez merkezin sağına doğru eğiliyor. Oysa siyasetin başka kuralları var. Ana hat olarak ortak bir yola karar verildiğinde o yoldan sapmadan disiplinle yürümek, yol arkadaşlarına karşı gerekli ve yerinde bir sorumluluk. Ben tüm gücümle siyaset yapmaya, Gezi direnişinden sonra orada gördüklerimden, öğrendiklerimden, orada bozulan ezberlerimden sonra başladım ve kendime bir söz verdim. Asla profesyonel bir siyasetçiye dönüşmeyecektim ve yine geç kalarak da olsa nitelikli bir sosyal demokrat olmak üzere çıktığım yol ise beni bir kez daha ne mutlu ki denizlerin yoluna çıkarttı. Ben hiç yürekten inanmadığım bir şeyi size anlatmadım. Bundan sonra da yapmak istemiyorum. Ali İsmail'in düşlerindeki özgür dünyada inat ediyorum. Kıymetli basın emekçilerine ve zaman ayırıp dinleyen herkese teşekkür ediyorum.